Herkese selamlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Biraz dinlenmeye çekildim. Şöyle kahvemi yaptım. Yusuf Arel uyuyor. Sare de içeride. Öyle yemeklerimi yaptım. Ortalığı topladım. Çamaşır az. Her zamanki ev hali. Annemler de yola çıktı, geliyorlar. İnşallah akşama burada olacaklar. Saat on bir civarı inşallah. Hava sıcak. Bayağı bir sıcak. Tabii evin içinde kısa kollularla böyle geziyorum. Daha böyle açık seçik oluyorum. E, kapalı olduğum için tabii ki videolarda edepli bir şekilde video çekmeye çalışıyoruz. Dışarıda daha hani derli toplu giyiniyoruz. Hani bir yere gittiğimizde daha şık olmayı tercih ediyoruz tabii ki. Kapalı kıyafetleri var. Ama böyle bir hani evin, evin içinde video çektiğim zaman daha ev kıyafetleriyle, hani normal eşofman değil de tabii ki de klasik eşofmanlardan giyiliyor. E bazen Sare ile oje sürüyoruz mesela. Eşim de beğeniyor. Bir abla demiş de işte kapalı olan insan işte oje sürmez. Tabii ki ben de biliyorum. Her şeyin bir yeri var. Zaten dışarıda zaten kapalı olan biri sürdüğü zaman abes kaçar, yani göze batar derler ya. Evde arada sürüyoruz. Sare ile bazen eşim de hoşlanıyor. E, sür diyor. Değişiklik olur diyor. Yani arada sürüyoruz. Öyle. Hava sıcak. Dün bayağı bir soğuktu, serindi yani. Yağmur yağıyordu. Birazdan çiçekleri sularım bir saate kadar. Öyle işte. Bakalım buralarda neler varmış. Neler varmış, neler yokmuş. Bizlerde bir şey yok. Klasik ev hali. Dün ne yaptım? Dün ee, kıymalı patlıcan yaptım. Oturtma gibi oluyor. Patatesleri, kız, patlıcanları kızartıp hafif kızartıyorsun. Zaten biliyorsunuzdur. Bugün de kıymalı makarna çekti canım salçalı. Ondan yaptım. O şekilde. Seyim anne de patlıcanı seviyor diye pazar günü akşamından yapayım dedim ama onlar geç saatte gelecek. Annem seviyor diye <laughs> onun için yaptım. Çekim yapmadım yemek yaparken. Bazen böyle aşırı bir hararet basıyor doğumdan sonra. Genelde kısa kollarla böyleyim.
Bugün hava güzel. O yüzden kapının e, açtım. İnşallah kapımızı da değiştirecekler. Ev sahibi geldi bugün. Kapıyı değiştireceklermiş. Öyle bir bilgi aldım. Şu anda güneş vuruyor. İnşallah video güzel gözüküyordur. Havalar bir soğuk bir sıcak bir yağmurlu. Dün aşırı bir yağmur vardı. Hatta videosunu çekmiştim. Bu videoyu eklerim. Sağanak yağış vardı. Evden çıkamadık yani. Yunus da Sare genelde çıkıyor dışarı. Ama çıkamadık. Yukarıdaki abla geldi. Bir şey vardı. Onunla ilgili soru sorduk birbirimize. Öyle işte yani konuşacak bir şey de bulamıyorum. <laughs> Sevim annemin yerine geçtim. Genelde o burada oturur. Sakin, sessiz bir ev ortamımız var. Öyle ne yapalım? Çocuklar da biri orada, biri orada. Yusuf Arel beşiğinde uyuyor. Şu anda hırka giydim ama ince şeylerimi nereye koydum? Şey dolaba koydum. Ses yapmayayım diye de Yusuf Arel beşiği bizim odada olduğu için. O yüzden o şekilde. İnşallah sizler de iyisinizdir. Konuşacak bir şey de bulamayınca böyle <laughs> ne konuşsam diye düşünüyorum. Ev hali. Öyle. Hava güzel. Mis gibi bir hava var. Tam böyle kafa dinlemelik. Az önce şurada dolabın içinde kedi vardı. <laughs> Her gün bir tane kedi giriyor. Yeri belirlemişler. Bir baktım dün sağ Yusuf Arel'in bebek arabasının içine girmiş kedi. Ey dedim, sen ne işin var orada? Ben de hemen, hava da yağmurlu, hemen güzel bir deterjanlı bez yaptım. Hemen sildim, üstünü örttüm. Çünkü balkona çıkıyoruz. Balkona çıkınca da öyle oluyor. Öyle yani. İnşallah herkes evinde, yerinde iyidir. Bizler çok şükür iyiyiz. Bazen bazı şeylere takılı kalabiliyorum. İşte orayı temizledim, burayı temizledim falan. Ağız alışkanlığı olmuş. Videolarda tabii oluyor bazen. O yüzden mazur görün. <laughs> Dün de işte dediğim gibi Yunus evdeydi. Yemek hazırlığı falan derken ha, akşam oldu. Dün de Yusuf Arel'in kıyafetlerini ben asmıştım. Sabahta işte ütüledim. Anca kurumuştu yani. Kurumayanları da peteğin üstüne astım ama hani petek açık değil. Dün açmıştık. Dün biraz serin de Yusuf Arel de küçük olduğu için açmak zorunda kaldık.
Annemler e, dört buçukta mı bineceğiz dedi. Öyle bir şey dedi herhalde. Biz çünkü her gün konuşuyoruz. Dört buçukta bineceğiz dediler. Dört buçukta beş saat sürüyormuş. Beş buçuk, altı buçuk, yedi buçuk, sekiz, dokuz buçuk. En olmadı dedim. Saat on birde burada olursunuz dedim. Onların da işte Kütahya yağmurlu şansına. İnşallah hasta olmazlar. Bayağı bir yağmura tutuldular çünkü. Annem oradan videoları bana aktarıyor. Birleştirmeyi öğrettim <laughs> programda. Tabii bir şey kesmeye kalksa onu kesemez. O biraz e, bölüm bölüm oluyor. Yüzüme gölge mi geliyor? Ben videoda göremiyorum. Tam güneş yukarıdan vuruyor. Annem oradan işte YouTube'a yüklüyor. Ben de buradan ayarlarını yapıyorum. İşte reklamlarını açıyorum. Onları çünkü tam bilmiyor. O şekilde hep, hep birlikte bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Çok kahve içen biri değilimdir. Öyle hani şu anda şekerli kahve içiyorum. Üçü bir arada. Şekeri çok sevmiyorum. Yani çayda falan zaten kullanmıyorum. Bir tek Sevim annem bizim evde şeker kullanıyor. Sare Hanım'ın sesi geliyor şu anda. Sare onun sesini kıs anne. Sare de ben çizgi filmi tabii e, kısıtlı veriyorum. Zaten Sare'nin çok çok eski böyle bir tableti var. YouTube'a girilmiyor. Zaten hani gigabyte on altı gigabayt mı ne, en düşük gigabaytlardan. Böyle birkaç tane oyun indirebiliyor. Bir de YouTube Kids diye bir şey var çocukların girebildiği. Onu ancak indirdik. Ondan izleyebiliyor. Yoksa normal YouTube'a girilmiyor. Değişik bir şey var yani. Format makinesi gerekiyor ama çok eski olduğu için herhalde o yüzden idare etsin. Çizgi film arada izliyor işte. Nadir. Benim telefonumun şifresi var. Onun şifresini bile çözüyor. Ben de parmak okuma şeyi yaptım. Zor bir şifre yaptım. Onu çözemedi. Yoksa benim telefonumu ele geçiriyor. Bir sürü oyun yüklüyor ve benim telefonum <laughs> yavaşlıyor. Bizim bilmediğimiz şeyleri maşallah çocuklar biliyor vallahi. Öyle işte. Desteklerinizi bekliyoruz Seyim'in Yuvası ve ailesine. Çok teşekkür ediyoruz. Destekleriniz için, güzel yorumlarınız için. Seyim'in Yuvası ailesinin yorumları bayağı düştü. Destek olup izlerseniz bizi çok mutlu edersiniz. Allah'a emanet olun.